Sizlere diyorum ki çocuklar, erkek kardeşlerime, kız kardeşlerime, burada beni dinleyen herkese, Kur'an'ı Ramazan'da ezberlemek zorundasınız. Eğer tembelseniz tembelliği bırakın. Başlayın. 2 ayet bile ezberleseniz fark etmez benim için. 2 sayfa ezberleseniz yine olur. Ama hedefiniz yüksek olsun. Hedeflerinizi yüksekte tutun, yükseği hedefleyin. Bütün bir cüzü bu ay ezberleyeceğim deyin. 20 sayfa ezberleyeceğim, 10 sayfa ezberleyeceğim. Bütün amme cüzünü bitireceğim gibi. Yükseği hedefleyin. Bitirmeseniz bile kendinizi bu havaya sokun. Biri Kur'an'ı ezberlemeye çalışıyorsa, bilirsiniz sabah namazı için mescide gidersiniz ve sonrasında birkaç saat daha kalmaya karar verirsiniz ve orada oturursunuz. Belki yarım saat, 40 dakika. Böylece Kur'an'ı ezberlersiniz. Size bunun hayatınız boyunca yapabileceğiniz en samimi ibadetlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Kur'an'ı diğerlerine gösteriş için ezberlemiyorsunuz. Kur'an'ı ezberlediğinizde bunu bilecek tek kişi kimdir? Sizsiniz. Gidip de hey ben Gâşiye suresini biliyorum bu arada ne haber deme gibi bir probleminiz yoksa tabii. Eğer böyle bir probleminiz varsa daha sonra yanıma gelin, <laughs> tamam mı? Bunun dışında eğer Kur'an'ı ezberliyorsanız bu kimin içindir? Kendiniz için. Ve her bir ayet için o kadar çok vakit harcarsınız ki her tekrar ettiğinizde de melekler bunu yazar. Çünkü ezberlediğinizde tekrar etmek zorunda kalmaz mısınız? Her tekrarda melekler yazıyor. Her seferinde, her seferinde, her seferinde, her seferinde. Bu sizin için bir sefer değil, 10 sefer. Her ayet için 20 kere. Kur'an'ın bereketleri hayatınıza girmeye başlar. Ramazan olunca yapacağınız tek şey bu.